Sultanahmet Meydanı'nda yalnız bir adam. Düşler sokağında zifiri karanlık bir sonbahar akşamı şiir arıyorum. Beste yapmak için çığlık atarak haykırmak istiyorum haksızlıklara. Ey çokluğun içindeki yalnızlığım, ey gurbet eldeki kimsesizliğim ve bu kadar varlığın içindeki çaresizliğim. Bir şarkı olsaydım Kürdili Hicazkar makamında okurdum seni. Kahtalı Miçe'nin Davudi sesiyle bir şiir olsaydım, şair olarak çözerdim seni. Sen yalnızlığa itilmiş, çaresiz kalp ağrısı. Bir sonbahar gecesinde bulutlara, bulutlara bir gizlenip bir görünen ay gibisin. Hep gün batımında yalnızlığımı, yalnızlığımı hatırlatıyorsun ve ben doğduğum topraklara ve oradaki dostlara hasret, kaybettiğim, kaybettiğim yıllarımı arıyorum. İki gözüm, iki çeşme, hasılı 1960'lı yıllara hasret. Ağlıyorum her akşam. Bazen bir şişenin dibine esir, bazen bir şekersiz katran çaya, cigaranın birini birine yakarak cuma sabahının selasını bekliyorum. Sultanahmet Meydanı'nda her dilden konuşan var. Dilimden anlayan yok. Çöktüğüm bankta kala kalmışım. Sabahın ayazı iliklerime işliyor. Bu öksürük sonum olacak galiba. Bahara çıkamayabilirim. Kalınız sağlıcakla. Dilimden ve halimden anlayan sevgili yaşıtlarım, ağabeylerim.